Evet arkadaşlar, üçüncü soru x eksi 1 bölü x küpün grafiği hangisi demiş. Şıkları teker teker yazdık. Şimdi bir kere ne görmemiz lazım? X'e 1 yazdığında hepsi 0 olacak değil mi? Bak hepsi 1 için 0 olmuş. Tamam, bundan bir şey yapamıyoruz. Paydamızda payda 0 yapan değer 0 değil mi? Bu düşey asimtot. 3 tek bir sayı, o zaman 0'da şu x ekseni tam x eksi 0 için baca olmayacak. Çiftlerde baca oluyordu, teklerde baca olmuyordu. Bak şurada 0 için baca var, olmaz. Başka var mı? Bak B şıkkında 0 için baca olmuşsa bunlar olmaz. Ne olacak? Tek kuvvette bak şu şekilde ve şu şekilde ve şu şekilde olması lazım. Evet, Adana, Denizli, Edirne. 3 şekilde ne yapacağız? Değer vereceğiz mecburen. Mesela ben eksi 1 verseydim ne olurdu? X'e. X'e eksi 1 yazsam eksi 2 bölü eksi 1 yapar. O da olur 2 mi? Eksi 1 için 2 olması lazım. Yani eksi 1'e 2. Bak şu olur mu? Olur. Eksi 1'e 2 olmadı değil mi? Bak, eksi 1 bu negatif değer. A şıkkı ne dedik? Eksi 1 için 2 olabilir. Denizli Edirne kaldı şimdi. Farkı ne bakın? Burada hangisini versem? Farkı Denizli ve Edirne için. Evet. D şıkkını ne yapmışız? Yanlış çizmişiz. D şıkkı ne olacakmış? Şu şekilde gelecekmiş. Bir x'e ben 2 yazsam x 2 olsa y ne olur? 2 yazsam 1 bölü 8. 2 için 1 bölü 8 olabilir. Pozitif bir değer. 2 için negatif değil mi? Ama 1 bölü 8 olacaktı. O zaman E şıkkı değil. Direkt üçüncü cevabı ne olacak? Edirne, pardon, biz ne yapmışız? Şu Denizli'ymiş. Şu Edirne'ymiş. O zaman ne olacak? İşte yanlış yazmışız. Şu Denizli, şu Edirne. Pardon, şurası Denizli, burası Edirne'ymiş. Yani özür dileriz. Evet, bu olamayacağına göre 2 için pozitif olması lazımdı. Doğru cevap ne? E seçeneği olur diyoruz. Şıkları yanlış yazmışız. Kusura kalmayın.